Merit Turizm yatırımda da temettü tarihi geldi. on altı Haziran Pazartesi kar payı hak kullanım tarihi. Dolayısıyla on altı Haziran Pazartesi günü seansa Merit Turizm, e, hisse fiyatında düzeltme yaparak başlayacak. Yani temettü, brüt temettü kadar hisse fiyatında bir düşüşle hisse seansa başlayacak. Bu da on iki lira otuz sekiz kuruş olacak. Merit Turizm yatırım malum brüt hisse başına on dört kuruş, net on bir nokta dokuz kuruşluk temettü ödemesi yapacak. Ödemeler de hesaba on sekiz Haziran Çarşamba günü geçecek. Ee, on üç Haziran Cuma günü seans bitimine kadar hisse sahibi olanlar, hisse senedini elinde tutanlar bu temettüden faydalanacak. Artık on altı Haziran Pazartesi günü seans başından itibaren hisse almanın bu temettüden faydalanmak için bir faydası olmayacak. on sekiz Haziran'da da, e, temettü ödemeleri hesaplara geçmiş oluyor.